Uğur telefon attığımız demiş Şerife eşin. Uğur günaydın. Alo.
Ee, günaydın Müge Hanım.
Günaydın.
Alo.
Günaydın. Geliyor mu sesim?
Ee, merhaba Müge Hanım.
Hı hı. Uğur dün eşin sana boşanma davası açtı. İletti mi? Haberin var mı?
Ya haberini şöyle ben kendim e, E-Devlet'ten gördüm. Akşam saat dört üzere.
Hı hı. Hemen çıkıyor mu ya?
Yani şaşkınlığımı gizleyemedim işin açığını söylemek gerekirse.
Aradın mı sonra Şerife'yi? Şerife niye boşanıyorsun benden?
Ee, Şerife zaten biraz fevri davrandığı için konuşamıyoruz bu konuda.
Uğur da önce açtıydı.
Kendisi herhalde e, kafaya kafaya takmış boşanmayı.
Yine gittiler, geri çektiler.
O yüzden ben şu an e, o konuda da yorumsuz yorum yapmak istemiyorum pek fazla.
Sen de mi daha evvel boşanma davası açmıştın karına?
Uğur da açtı canım, evet açtı. Yine anlaştılar.
Evet, o geçen sene doğrudur.
E yani sen şimdi eşinden boşa...
Alo, sesinizi alamıyorum.
Dinliyorum, eşinden boşanmak istiyor musun? Hazır buradayken söyle işte. Bu bugün fevri değil zaten, üzüntülü.
Ya şimdi kendisi zaten gitmiş. Ee, biraz önce yayını da izledim. Her zaman izleyemiyorum işimden dolayı.
Hı hı.
Ee, kendisi e, söylemiş yani ben boşanmak istiyorum yani bu saatten sonra diye. Ben sorun değil. Ben bugüne kadar her zaman yanımda olduğunu, her zaman arkasında olduğumu kendisi de bilir.
Tamam, ailem bana ne yaptı?
Bu Hasan babamdan e, olaylardan bağımsız olarak da söylüyorum. Yani şimdi
Tamam bak ben seninle bir gece önce konuştum.
Bak bir gün önce aradım Müge Hanım'a yüz duysun.
Gene yüzüm burada. Anne bir dakika ben konuştum.
Dedi ki Şerife evde sen olsun, benim gözüm bir şeyden yok.
şimdi benim kızdığım nokta şu. Sen orada mesela diyemiyorsunuz ki ya ben evi senin üstüne vermişim ev falan, hani ben geçmişim tamam bazı şeylerden ama e sen diyemiyorsun ki ben anneme verdim, e benim Uğur'un haberi vardı.
Ben haberim vardı yavrum.
E var, ben bunu diyorum, insanlar bunu inkar ediyor.
Benim burada haberim ne zaman oldu peki?
Vardı, senin de haberin vardı. Uğur yapma kurban olayım.
Yalan konuşma. Sen bana dedin ki sen cahilsin.
Yalan niye ne konu yalan konuşacağım ben yani ne için yalan konuşacağım?
Tamam sen bana ne dedin?
Benim, e, ben sana bir şey daha söyleyeyim.
Bir dakika.
Şimdi o araba konusunda da annen o üst komşunuz olan Uğur göndermedim oraya.
Benim hiç komşum yok. Yok ya, ben Uğur'u göndermedim.
Üst komşumuzu falan göndermedi.
Sen annen ya asarım keserim demedim yani. Neye göre asarım keserim dedi.
Uğur ben
Ben de onu
Uğur sen niye
Uğur'un
anlayamadım.
yalan konuşuyorsun?
göndermedim. Hayır vallahi.
Bak şu an yalan konuşuyorsun.
Tamam ben o gün şirkette değildim. Sonradan geldim. Ben mi yalan konuşuyorum peki?
Yo ben konuşuyorum, sen konuşuyorsun tabii. Ailem bir gün önce ağlayıp bir gün sonra beni kötüledi.
Neye göre ben yalan konuşuyorum peki?
Bak önce annem
Sen
Bir dakika şöyle tek tek
babam gelmedi.
bugün çıkmış...
gidelim. Uğur bu aracın, bu aracın kayınvalide ama arabanın kayın...
Neye göre ben yalan söylemek gerekiyor?
Aa, iyice kafa gitti ha.
Gider.
Evin kayınvalidenin üzerine geçtiğinden haberin var mıydı?
Yok, haberim yoktu. Kendisi ben kendim öğrendim onu.
Yalan
Bu yeni ev aldı ha.
İki kişiyi göndermişler
konuşuyorsun bak.
O ayrı şimdi bu ev.
Uğur'a.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim Şerife, ben yalan konuşuyorum da.
Bu ev.
Peki e, sen annene demedin mi?
Ne dedim?
Peki ya annene ne gerekçeyle verdin? Peki onu söyle bana yani.
Ya sen demedin mi cahilsin dedim, bilmem nesin dedim.
Dedin hep.
Annen üzerinde dursun dedim.
Ne alakası var ya, bizim
Bak şimdi
Dedin Uğur dedin yapma
evimizin
iki gün
ya.
üzerinde duran ev, ne alakası var?
önce seninle konuştuğumda farklı bir
Ben neden öyle bir
Dün gece de
ağızdan,
kelime konuştum? Bırak Allah aşkına ya.
konuşuyordun ya.
farklı bir ağızdan konuşup bugün buraya bağlanıp bana iftira atıyorsunuz.
Sen beni burada salak durumuna düşürüyorsun. Sen beni burada salak durumuna düşürüyorsun.
Bak kardeşim ben seni boşuyorum.
Bu bir. İkincisi de
Benim için bu iş bitmiştir. Bunu kulaklarına iyice aç dinle.
önemli değil ya. Beni boşayıp boşamaman önemli değil de gerçekleri söylemen önemli benim.
Bak bu benim en kötü günüm. Sen buraya ailenle bağlanıp bana yalan konuşuyorsun, iftira atıyorsun. Amacınızı da anlamadım.
Ben niye kimseye iftira atacak bir e, durumum da yok, e, pozisyonum da yok yani.
O dağ başındaki adamla sizin akrabanız, bir bağlantınız var.
Niye sen
Sen
Uğur, ben sana bir
Uğur?
konuyu çok farklı yerlere...
şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten e, senin için çok saf bir çocuk falan gibi düşünüyordum yani. Düşünüyorum.
Yani Müge Hanım şimdi saflıkla alakası yok. E şimdi bana gerçekleri söylemediği için ben ona dün de sinirlendim. E dedim niye söylemiyorsun?
Hayır hayır, çünkü o anlatıyor yani evi satmışsın, evi, arabayı ona vermişsin, evi satmışsın, kayınvalidenin üzerine vermişsin. Şimdi hani birine salak deyince hani hakaret oluyor. O salaklığın da biz hani kibarcasına saf falan diyoruz. Şimdi ama öyle ya yani.
Evet.
Ben herhalde dedim ki yani bu çocuk çok saf.
Eşimin üzerine verdim ama ben annesinin üzerine verdiğinden haberim yok. Ben ona da dedim yani senin üzerine dursun yani önemli değil.
Ya benim kızım verdi bana.
Niye eşini niye üzerine verdin?
Ama haberim yok diyor.
İkinizin üzerine yapmış baban, niye eşinin üzerine verdi?
Niye söylüyorum söylüyorum ya bir sene.
Yani işte insanlar yani güven işte böyle bir şey maalesef.
Ama niye kendine niye güvenmiyorsun?
Kendi verdi ya.
Arkadaşlarına da ağzımı dilimi bağladılar, her şeyimi.
Ben kendime güveniyorum ve annesi sürekli oradan sürekli baskı yaptığı için onu kızımın evinin üst, kızımın üstüne yapacağım.
He.
Yok böyle yaparım, yok şöyle yaparım.
Yok ben hiç baskı yaptım.
E, böyle boşarım, şöyle yaparım, gidersin, bilmem ne.
Ama bizim zaten anlaşmamız buydu.
Sizin an...
Evin olacaktı, sen kendin geldin benim üstüme verdin.
Bak biz sen geldiniz ben ne dedim ev talat toprak da şahit.
Oğlum benim kim evini falan filan yani. Şimdi öyle diyorsun da sen, ben evde şey olsa, gözüm falan olsa ben zaten senin üstüne yapmam ben.
De alın evinizi de alın bizim
Ve ben
Şimdi sen niye o
başımızdan.
eve
zaman
Uğur bir şey
üzerime
gidip annenin
söyleyeceğim.
alacağım.
üzerine yaptığında benim haberim?
Uğur bir şey söyleyeceğim. Yani gönül kimi severse hani güzel olur da hani bu da gayet güzel hoş bir kız da yani şimdi dünyada da bir tek Şerife yok ki senden evlenmek için ev ve araba iste, isteyecek istemeyecek bir sürü kız vardır. Niye Şerife'ye evlenmek için bu kadar şey vermek zorundasın?
Arabasını kendi götürdü sattı
Yani nedir
Ben bir
bak diyor.
aranızdaki şey?
şey vermedim. Ben dedim ki yuvamız yıkılmasın dedim. Yani hani tamam istediğin ev olsun dedim yani sonuç yani e, ben bilemedim yani gidip annesinin üzerine vereceğini. Annesinin üzerine verdi.
Peki, peki sana bir şey söyleyeceğim.
Dedim
Şu da arada kalmasın, konumuzla çok alakalı diye. Bu evin sen mi arabayı sattın?
arabayı evet ben kendim sattım, doğrudur.
Tamam, sonra arkadaşların diyorlar ki iki tane adam geldiler arabayı almaya. Niye vermedin o zaman sattığın kişiye arabayı?
Evet, ondan öncesinde e, Seher Hanım oradan e, tehditler yağdırdı. Sana şöyle yaparım, sana böyle yaparım. O arabayı getir, o araba kızımın arabası. Bilmem ne gibi sözler söyledi yani.
Arkadaşlarınla aynı ağızdan konuşuyorsun.
Sonrasında o üst, üst, üst komşunuzu göndermediniz mi oğlum?
Aynen onlar olarak.
Uğur
Komşum kim oğlum?
Üst komşumuz kim?
açsın konuşsun o zaman.
Yalan
Madem öyle.
Kim
konuşma ya.
Gelmedi mi senin Uğur?
üst komşum?
Kiracın gelmedi mi aşağısına?
Hayır ya, insanları karalama. Kim geldi senin yanına?
Sen arabayı sakladığında sen dedin ya bir baksınlar o zaman iş yerine yakın.
Neyine karalayacağım ya? Senin yanındaki annen konuşsun. Sen konuşma.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Belki onu diyor.
Komşu, komşu mu geldi yani?
Orada Bak yok yok.
Gözdağı vermek için mi komşu geldi?
Bak şimdi bir gel ben anlatayım.
Evet, kendi üst komşusunu e, yok şöyle yaptırırım, yok böyle yaptırırım diye gönderdi.
Ya hayır ya, gönderdim diyor ama.
Niye yaptırıyorlar sana böyle bir şey? Ben hala anlamadım.
Zaten satan
Arabayı
Arabayı istiyor, arabayı.
Neyi?
sensin yani.
Arabayı, me, arabayı almak için yaptırıyor Seher Hanım. E, sonrasında da evi de aldı zaten. Bana da uzaklaştırmayı da verdiler. Ben şu anda eve de yaklaşamıyorum. Seher Hanım ne yaptı? Gitti kendisi sattı evi. Sonra gitti kendisi oradan evi aldı. Sonrasında aramız biraz düzeldi.
Sen boşama davası açtın geri gittin çektin.
Ondan sonra e, ben dedi para kattım. Evin üzerine dedi ben para kattım dedi. Ben de dedim ki anneciğim sen tamam para katmış olabilirsin.
Kattım vallahi çok kattım.
Neye göre kattın? Bu evin dedim değeri ne? Bana dedim niye hiç bilgi verilmiyor bu konuda?
Sana sen bir gün inkar kabul
Demedim ben bunu.
Ha?
etmedin ki. Bak benim annem kalktı o kadar para kattı o eve.
Kabul etmedim değil.
Niye?
Bir gün
Ev
Hasan.
demedin.
satılmış diyorum sana. Sen bana uzaklaştırma çıkarmışsın.
Hasan baban. Hayır kaynatan.
Arabayı da sattık, doğru mu?
Şu anda çıkarttım. Boşanıyoruz, o bitti, onu geç.
Peki annen neden gidip benim paramla neden gidip kafasına göre evi beğeniyor, kendisi alıyor ben evi almadan? Yani benim olaylara
Evi ben beğendim, sen de
Sen kız
neden uzak
geldin, yalan
baktı ya.
kalıyorum ben? Annem bunu da açıklasın
konuşma.
Annenle sen dava açmaya gittiydin ha.
o zaman Şerife.
Kız sen beğenmedin mi gelip yavrum?
Evi ben kendim beğendim, sen de gelip görmedin mi, tamam demedin mi? Şimdi niye yalan konuşuyorsun sen?
Ki seni de gösterdik. Vallahi bunu da getirdik gösterdik ya. Yemin ederim geldi baktı ya.
Madem böyle, madem ben bu kadar öcüyüm ya.
Anne, hatta birisine dedik ki ben onu beğenmiyorum, onu almadı. İkinci bunu tamam dedi, bunu da beğendi bak.
Uğur bir şey sorabilir miyim? Biliyorsun bir baktıkları aile, e, senin kayınvalidenin baktığı bir... E, ne?
O yoktu o zaman.
Durmuş Ayaz'la ilgili de bir takım iddialar var.
Yok ya Uğur yok.
Yani şu an oturdukları evi, diğer evi de Durmuş Bey'in evini sattırarak aldıklarına dair.
Hayır.
Sen bu konu hakkında bilgi sahibi misin?
Durmuş.
Ya ben o, o konuda hakkında hiçbir bilgi e, sahibi değilim. Şöyle söyleyebilirim. Yani o yaşlı dededen de hiç haberim yok ama ona baktıklarından haberim var, doğrudur.
Sen görmedin mi hiç onu? Sen o sırada yok muydun?
Yok, o yok. Sonra ben bahsettim.
Yoktu ya.
He.
Yok, ben onu hiç görmedim.
Anladım. Yani o evlerin de onun parasıyla alındığı iddiaları var ya.
Hayır ya ben kredi çekmişim ada bankadan.
Hayır hayır işte onlar öyle söylüyorlar ya.
Öyle söylüyorlar, söylesinler bakalım o da çıkacak ortaya.
Sen şimdi yurt dışındasın değil mi Uğur?
Evet, yurt dışındayım, doğrudur.
Yurt dışındasın. Tamam.
Süremizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ama ne düşündüm biliyor musun Seher? Ha bak, bunun bilimsel hiçbir tarafı yok ve ben hakikaten bilimsellikten taraf bir insanım ve ülkemizdeki birçok problemin de bu bilimden uzaklaşmaktan dolayı ortaya çıktığını düşünüyorum.
Ama kendi geldi eve baktı bak, kızdan kendi geldi bak.
Sözümün de arkasındayım ama Ee, bir inanç. Buna isteyen istediği inancın adını da verebilir. Kimsenin inancını da sorgulama hakkına sahip değiliz. Ağlayanın malı gülene yaramaz derler atalarımız.
Ben de değil ha, kendinde ya, kendinde ya.
Bak.
Ben ne yapacağım bunun malını ya?
Bu hiç bilimsel değil. Bak senin için söylemiyorum. Genel itibariyle söylüyorum. Hiç bilimsel değil.
Bizde kimsenin malı yok.
Yani bu bilimsel demeyenlere de başım boynum kıldan ince.
Aa biz inadkinde yok. Bak öbür tapuyu da dediniz Seher senin üstüne. Ha bak yedi numara dediniz Seher'in dairesi.
Ama ben o öğretiyle yetiştim.
Onu da iftira yani, iftira.
Ağlayanın malı gülene yaramaz.
Ama bak yedi numarayı da dediler Seher'de.
O yüzden gelir mesela bazı şeyler. Ee, ya beni, bana annem öyle öğretti.
Vallahi kimsenin malı bizde yok. Biz alnımızın teriyle kazandık.
Hatta bak bir dinle de bak belki hep sana dün Şevki Hocam da diyor ya bak bir şey anlatıyorum sana. Yani o Durmuş Ayaz'ın oğulları da ah etmişler.
Ben onun bir şeysini almadım.
Bak ben o bantları yayınlayamadım. Bunlar böyle söylüyor.
Tamam da alan adam emlakçıdan aldı.
Bak şimdi kocan yok ortada, baban yok.
Benlik bir şey yok. Tamam işte.
Şimdi bu bak bilimsel değil ama bana öğretileni ben sadece söylüyorum.
Tamam da ben de aldıysam diyorum aa, milyonların önünde diyorum.
Ağlayanın, hayatım almışsın işte alamazsın, almışsın alamazsın.
Kuruşu yok bende. Hayır ya almadım. Al.
Bak hala iddia ediyorsun.
Tamam Müge abla.
Tamam ispatlasınlar.
Alamazsın.
Adam gitti emlakçıdan aldı ya.
Neyi ispatlayayım, tapu senin üzerine ablacığım işte.
Tapu senin üstüne. Kız kimin tapu Müge Hanım?
Yani senin dünürünün aldığı ev senin
Ama benim
Ben kendi evim.
tapunun üzerinde olmasın.
Ha, bunların ki benim üstüme canım, benim üstümde onun.
Tamam sen inanma. Ben kendi inancımı söylüyorum. Ağlayanın malı gülene yaramaz.
Biz ne yapacağız onun evini yine ben onun üstüne veririm.
Ben bunu da yıllar içinde de burada da gördüm.
Hayır öyle bir şey yok.
Belki düşünmek lazım.
Benim kızım kendi verdi. O da haberi var, inkar ediyor.
Gözümüz kulağımız e, Ankara'dan, Ankara Emniyeti'nden gelecek haberlerde yarın aktaracağım inşallah. Görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.